Herkese merhaba, Pınar Dönmez ben. Gördüm ki bugünlerde bir türlü istediğim yere gidemedim. O zaman dedim evimin olduğu yerde bir video çekim yapayım. Burası da hiç fena değil yani, tam video çekim yapayım dediğim anda da güneş gün batımına denk gelmem, bu kadar güzel bir manzaraya ulaştığım ve bu manzaradan size yayın yaptığım için çok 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 şükrediyorum. Böyle güzel bir alanda yaşadığım için çok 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 teşekkür ediyorum. Bu bolluğuma ve bereketime, evrenin sonsuz ve sınırsız bereketine, ben de kendimi sonsuz ve sınırsız berekete açtığım için ve izin verdiğim için ve ilham olup ilhamlar aldığım için sonsuz teşekkür ediyorum. Evrenimize muazzam katkılar olduğum için çok teşekkür ediyorum. Evren de bana karşılığını gani gani verdiği için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu arada yarın burada Noel ve ben de <laughs> balkonumdan önümde park var. O parka doğru bir konser yapacağım. Geçen sene de aynısını yapmıştık. Instagram hesabımdan eğer Pinarla Asiya, benim Asya enerjimin ismi Asiya diye yazılıyor. Pinarla Asiya sayfamdan canlı yayın yapacağız. Türkiye saatiyle saat 6'da, Avrupa saatiyle saat 4'te piyanist arkadaşımla birlikte çok güzel bir Noel konseri vereceğiz. Noel şarkılarından olan. Biliyorsunuz ki biz Avrupa'dayız. Burada Noel kutlanıyor. Biz de kutlamasını kutluyoruz. Arkadaşım gerçi o da bir din tarafından değil ama yani bir dine şey değil ama biz kutlama kısmındayız. <laughs> Bütün kutlamalara varız yani. Teşekkürler ve biraz daha lütfen diyoruz. Şimdi şu manzarayı birazcık size göstermek istiyorum. Çünkü birazdan elimde olduğu için yanıma tripodumu getirmedim maalesef. Şu arka taraf gördüğünüz gibi Como. Ben de Como'ya bir 10 dakika uzaklıktayım. Şu manzarayı görün istiyorum batmadan evvel. Muhteşem bir zamanda gelmişim. Şöyle şu tarafları da gösterelim. Dırın dın dırın. Buranın da manzarası hiç fena değil yani, değil mi? Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler ve biraz daha lütfen. Şöyle birazcık 360 derece yapayım. Göstereyim size. Daha önce göstermiş miydim hatırlamıyorum ama. Burası küçük meydanımız. Burası değil de arka taraf yani. Şu arkası gördüğünüz gibi çam ağacı var, bilmem görünüyor mu oradan ama. Şöyle şurada. Ah, yaklaşamıyor muyum ben? Ah, yaklaşamıyormuşum. Arkada çam ağacı var ama gözükmüyor sanırım buradan. Okey. Şöyle tekrar dönelim ve pozisyonumuzu alalım. Şimdi güneşin mesajları bu kez çok derinden geldi. Gece uykuda <laughs> farklı mesajlar, daha yoğun, daha derin mesajlar gelebiliyor. Bu mesajı da size aktarmak için bir süredir bekliyordum. Şimdi hazırız ve siz de böyle rahat olacağınız bir alana geçerseniz, Birkaç derin nefes alıp verirseniz ve sınırlarınızı, dirençlerinizi indirmeyi seçerseniz, yargılarınızdan uzak bir şekilde sadece alana ait olmayı seçerseniz bakalım neler hissedeceksiniz. Hislerinizi yine tekrar lütfen benimle paylaşın. Bu benim için de çok değerli, önemli. Çok önemsiyorum. Şimdi şu sayfayı açtığım zaman size dönüş yapacağım. <laughs> Ellerim dondu bu arada. <laughs> Okey. Başlıyoruz. Size de manzaranın bir tarafından tutayım şöyle. Ki ikisini bir arada. Okey. Bilmenizi istediğimiz bir şey var. Sizler bu dünyada değilsiniz. Burada yalnızca inandığınız ve hayali bir gerçekle sizin inancınız gerçeği ile yaşıyorsunuz, kalıyorsunuz. İnancınıza göre kendinize has olan kendi gerçekliğinizin çerçevesince, yani sınırında bir dünyayı yaratarak burada kendinizi siz var ediyorsunuz. Ve gerçeklik algınız değiştikçe ve geliştikçe bu yarattığınız dünyanızın sınırlarını genişletiyor veya daraltıyor. Yani kendi gerçekliğinizi tamamen kendi inancınızla paralel inancınız sahip olduğunuz tüm gerçekliğinizi oluşturuyor. Kendi yaratmış olduğunuz dünyanızın gelişmesi ve dönüşmesi, inandığınız şeylerin ne kadarının size ve bütüne hizmet ettiğinin farkındalığıyla, eğer hizmet etmeyen inançlar taşıyorsanız, o zaman şu anki size ve bütüne hizmet edecek yeni inançlarla hizmet etmeyenleri değiştirebilmeli. Bu sayede sonsuzlukta, boşluk alanda genişleyen ve gelişen dünyanızda ilerleyebilir. Boşlukla farklı alanları, seviyeleri, yani boyutları deneyimleyebilirsiniz. İnancınızın gücünü kavrayınız, inancınız sizi oluşturuyor. Size şekil veriyor. Siz de dünyanıza şekil veriyorsunuz. Uzayın bütününü yaratıcı olarak kabul edersek, sizin dünyalarınızın kapladığı alanın nerede olduğunu hayal ederek ne kadar özel ve önemli bir parçayı aslında oluşturduğunuzu anlayabilirsiniz.
Ve tüm evrene eğer şekillendirebilen bir gücün varsa ki bu inancın, o zaman inandığın şeyleri yeniden gözden geçirmeye, inançlarını bir de bu farkındalığın ışığıyla aydınlatmaya, gözlemlemeye ve tüm dürüstlüğünle, tüm kalbinle sana ve bütüne hizmet etmeyenleri, sana ve bütüne hizmet eden daha geniş, daha sınırsız ve sonsuz olan yeni inançlarla değiştirmek ve artık bu yeni inançlardan hayatını yaşayan bir sen olsan, bu seni nasıl hissettirirdi? İnancınız sizi, siz de evreni şekillendirdiğinize göre yaratılışta bu kadar önemli bir yer kapladığının farkındalığı sende ne hissettiriyor? Gücünü görebiliyor ve hissedebiliyor musun? O zaman neye inanmayı seçiyorsun? Güneşin mesajı bu sefer bayağı güzel ve derinden geldi. Umarım sizde çok alanlar açar bu sorular ve bu bilgiler. Bildiğiniz şeyler aslında ama belki birazcık daha tekrar hatırlayacağımız, gücümüzü hatırlayacağımız şeyler. Zaten bilmediğimiz şey yok evrende. Bütün bilgiler içimizde saklı. O güçte saklı. O güce ulaşabilmek için zaten bütün çalışmalarımız. Bu kadar. Bugünlük de güneş bilincinden mesajlarımız bu kadardı. Sizleri kocaman sevgiyle selamlıyorum. Bu arada yeni yıla da giriyoruz. Yeni yıldan önce de herhalde bir mesaj daha yollarım diye tahmin ediyorum. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, ışığınıza sahip çıkın, gücünüze sahip çıkın ve gücünüzü lütfen kendinizde tutun. Onu hiç kimseye vermeyi düşünmeyin bile. Çünkü çok önemli, en değerli şeyimiz kendi gücümüz, kendi ışığımız, sevgimiz. Ondan daha güçlü bir şeye sahip değiliz bu dünyada, bu evrende. En büyük güç sevgi, full sevgi. Yani Yaradan'ın sevgisi, yaratıcının sevgisi sizinle beraber olsun. Sizin sevginiz de sizinle beraber olsun. Sevgiler, hoşça kalın. Şimdi tekrar şöyle bir dönelim. La la. Bitti. Hoşça kalın.